Herkese merhabalar. Pazar İddaa Bülteni ile karşınızdayız. Bugün derbi var. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi tek maç olarak nesine.com'da oynanabilecek. Biz derbiyi konuştuk. Derbi videosunda tahminlerimizi aktardık. Bugün de sizler için pazar gününden ön plana çıkardığımız maçları konuşuyor ve yorumluyor olacağız. Ozan German'la birlikte Süper Lig'de Rize-Konya düşme hattını yakından ilgilendiren bir mücadele. Hem Çaykur Rize hem de Konyaspor için kazanmak belki de yarı yarıya işi bitirmek de demek olabilir Süper Lig'de kalma anlamında.
Evet. Kaybeden de yanar bu arada.
İşte kaybeden de ciddi şekilde sıkıntı yaşayabilir.
Yani beraberlik iki takım da üzmez.
Takım da üzmez gibi duruyor ki.
Biraz beraberlik kokuyor maç ama iki takım da son dönemde oldukça dirençli futbol oynuyor.
Evet.
Şimdi Çaykur Rizespor Teknik Direktörü Uğur Tütüneker biliyorsunuz sezon başında Konyaspor'un teknik direktörüydü. Bir kötü gidişin ardından yollar ayrılmıştı.
Evet.
Rizespor'un başında benim beklediğimden daha iyi bir performans sergiledi açıkçası. Uzun zamandır kazanamayan Rıza Çalımbay'ın Rize'sini aldıktan sonra yukarı doğru taşıdı Uğur Tütüneker. Genelde geriye düşüp daha sonra maçları çeviren bir Rizespor gördük. Konyaspor'a baktığımız zaman hücum dörtlüsünden Hasan Kabze'nin cezalı olması onları bir nebze etkileyebilir ama sonuçta Gekas formda.
Gekas. Evet.
Beşiktaş maçında 90+3'te attığı golle puanı getirdi ki bir tane de bana göre onun kaçırdığı değil, bence mükemmel vurdu.
Son dakikada
Tolga'nın mükemmel kurtarışıyla bir pozisyonu vardı Gekas'ın. Hatta bir pozisyonda da yani Tolga'yı düşünerek daha da köşeye vurayım diye out attı. Konyaspor'da pozisyona girebiliyor.
girebiliyor.
Hleb'le, Jalma'yla. Ben karşılıklı gol bekliyorum bu karşılaşmada.
Karşılıklı gol var bekliyorsun. Çaykur Rize'de geçtiğimiz hafta Kayserispor deplasmanında 2-0 yenerek hem rakibini bir anda masa altı bıraktı hem de önemli bir galibiyete imza atmıştı.
Evet.
Ben de bu kritik maçta ilk yarı beraberliğini önereceğim. İlk yarı 0 sürpriz kuponlarda değerlendirilebilir gibi duruyor. İngiltere Premier Ligi'ne geçelim. Norwich, Liverpool. Norwich City bir takımın düşme hattında mücadele eden bir takımın asla karşılaşmak istemediği bir fikstürle mücadele etmek zorunda. Liverpool'da oynuyorlar. Manchester United ve Chelsea deplasmanına gidiyorlar. Son maç evinde Arsenal. 4'te 0 yapıp lige veda edebilir ki çok da olası duruyor.
Aynen öyle.
Fulham çok formda çünkü. Aşağıdan çok ki Norwich Fulham'a geçtiğimiz hafta 1-0 deplasmanda yenilmişti. Liverpool
Şampiyonluğa gidiyor.
şampiyonluğa gidiyor. City hediye etti. Sunderland maçında 2-2 berabere kaldı. Ben 1.85'ten 3.5 üstünü paslayayım. Gollü bir maç beklediğimi söyleyeyim. Sana senden tahmin alalım.
Ben de şunu düşünüyorum. Şimdi Liverpool'un artık rakibi bana göre Manchester City değil. Son Sunderland beraberliğiyle artık Chelsea 2 puan gerisinde ki haftaya da Chelsea'yi ağırlayacak.
Chelsea
Puan kaybı yaşamadan Chelsea'yi ağırlamak istiyor.
gelmek istiyor.
Beraberlik onlara yetsin istiyor Liverpool takımı. Ancak bu biraz stres yaratacaktır diye düşünüyorum. Senin de dediğin gibi Norwich'in fikstürü inanılmaz zor.
Çok zor.
Mutlaka onlar da puan ya da puanlar almak zorunda.
Ben Liverpool'un deplasman karnesine baktığım zaman oldukça fazla sayıda 27 gol yediğini görüyoruz deplasmanda. Yine gol yeme ihtimalini yüksek görüyorum. Bu yüzden de yani düşük oranla Liverpool galibiyeti yerine karşılıklı gol var bekliyorum.
Var mı? Karşılıklı gol var, değerlendirilebilir. Ben de 3.5 üstünü söyledim. Yani Norveç Liverpool maçı ikimizin de tahmini goller yönünde olacak. Şaşırtan bir takıma geçelim, Everton.
Evet. Yani onlar da <laughs>
Manchester'ı konuk edecekler. Çok enteresan bir hani Arsenal'le Şampiyonlar Ligi yarışında olan bir Everton kendi evinde Crystal Palace'a mağlup oldu.
yani çok ilginç bir durum. Moyes 11 sene boyunca ligi Manchester United'ın üzerinde bitirmeye çalışıyordu Everton'ın.
Şimdi
Şimdi başardı ama bu kez kendi Manchester'ın başında çok ilginç bir durum oldu Moyes açısından.
evet, onu görecek ama şimdi orada.
Manchester United'ın baktığımız zaman iddiası yok. Everton Şampiyonlar Ligi Arsenal'i geçip bir puan fark var. Kazanma ihtimali bana göre daha yüksek Manchester United karşısında.
Ben de Everton galibiyeti bekliyorum bu hafta.
Ben de Everton galibiyeti bekliyorum bu hafta açıkçası.
Everton Manchester ikimizin de tercihi Everton galibiyeti yönünde. Haftanın bir başka kendi açımdan gollü geçmesini beklediğim maç Stuttgart Schalke mücadelesi var. Stuttgart'ta direniyor, çabalıyor ligde kalmak için. Schalke ise bambaşka hedeflerde, bambaşka kulvarda.
Yani Stuttgart düşmeme mücadelesi veriyor. Schalke şu anda üçüncülüğü hemen hemen garantilemiş gibi.
Hı.
Üçüncü de sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidiyor Almanya Ligi'nde.
Bu kadar eksikle oynamalarına rağmen.
Oldukça fazla sayıda sakatı vardı tabii. Bu karşılaşmada Draxler de cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Ben de bu karşılaşmada 3.5 üstü bekliyorum açıkçası.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Golleri beklediğimiz, 3.5 üstünü beklediğimiz bir mücadele. Dolayısıyla isteyenler, arzu edenler oranlar tatmin ederse tabii ki 2.5 gol üstü ve karşı golü de değerlendirebilirler ve günün son maçını konuşalım. Barcelona Atletik Bilbao.
Barcelona.
Barcelona beni çok yanıltan bir takım oldu hafta içi. Burada Kerim'le beraber tek maç videosunda hiçbir şekilde direnemediler. Skor her ne kadar 1-1'e gelse de oyun olarak Real Madrid'de evet, beklenen Barcelona yoktu.
Ya bu beklenen Barcelona yoktu sahada.
Tek hedefleri kupaydı. Tek hedefleri oydu. Ona rağmen hiçbir şekilde oynayamadılar. İşte Barcelona'nın hani artık Barcelona için, Barcelona'da oynayan bir oyuncu için acemi ve amatör bir hata demek de istemiyorum ama yani dünyanın en iyi, en hızlı futbolcusunu indireceksin orada.
Orada indireceksin yani.
Onu yapmadı ve gelen golle Barcelona kupayı kaybetti ve Neymar da bu arada sakatlandı.
Sakatlandı.
Forma giyemeyecek. Fakat her şeye rağmen ben Nou Camp'ta Barcelona'nın o bir şekilde hani patlama yapmasını bekliyorum. Yani Atletik Bilbao sezon başından beri konuşuyoruz. Bask bölgesinden sadece oyuncuları oynatarak ligin gizli şampiyonu konumunda şu anda almış oldukları puanlarla, puan cetvelindeki durumuyla 3.5 gollü bir maç bekliyorum ama sonunda da Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum ben bu kez.
Şimdi Barcelona Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Kral Kupası'nı kaybetti.
Evet.
Elinde bir tek La Liga kaldı. Şu anda Atletico Madrid'in 4 puan gerisindeler ama son maçta ağırlıyorlar Nou Camp'ta Atletico Madrid.
Son maçta Nou Camp'ta.
Dolayısıyla hala bana göre yüksek ihtimalle şampiyonluk şansları var. Dolayısıyla Atletico Madrid'in bir puan kaybını bekleyecekler. Tabii arada bir de Real Madrid'in bir tane puan kaybetmesi gerekecek.
Bence iddiasını sürdürecektir Barcelona. Bilbao Nou Camp'ta iyi sonuçlar alamıyor.
İstediğini aldı bence ligde.
Belli değil, şu anda kaybederse, Sevilla kazanırsa arasındaki puan farkı 3'e inecek. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi öneleme biletini kaçırabilir.
Evindeki performansıyla vermez diye düşünüyorum.
Onlar da dirençli oynayacaktır ama ben artık Messi'nin bu maçta kendine gelmesini bekliyorum.
Yeter, yeter, yeter değil mi?
Handikaplı Barcelona galibiyeti bekliyorum. O kadar sakata rağmen.
Aynı şekilde o kadar sakata rağmen Barcelona artık bir patlama yapacaktır.
Busquets de cezalı, onu da söyleyelim.
Barcelona üzerinde hatta kara bulutlar dolaşıyor. Transfer yasağı vesaire gibi durumlar. Bakalım neler olacak önümüzdeki sezonda diyelim. Son maçımız Barcelona Athletic Bilbao. Birçok ligde olduğu gibi nesine.com'da bu mücadeleyi de canlı olarak izleyebileceksiniz. Tüm üyelerimize kuponlarda bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.